Merhaba sevgili Başaklar. Bugün on yedi Şubat iki bin on dört Pazartesi Ay günündeyiz. Bugün kısa vadeli hedeflerinizle ilgili bazı süreçleri hızlandırmak için fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Özellikle girdiğiniz bir ortamda yeni tanışacağınız bir kişi bazı konularda sizin için aracılık edebilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on yedi Şubat iki bin on dört Pazartesi, Ay günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen Ay sabah beş sıfır beşte Satürn'e sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Gün boyu boşlukta ilerleyecek olan Ay akşam yirmi yirmi ikiden itibaren Terazi Burcu'na geçiş yapacak. Bugün günlük rutin işlerimizle ilgilenebiliriz, dinlenmeye zaman ayırabiliriz. Ancak önemli konuşmalar, toplantılar yapmak, yeni kararlar almak için ayın boşlukta olduğu saatler çok uygun olmayabilir. Akşam ve gece saatlerinde Terazi burcunda ilerleyecek olan Ay, ilişkiler, sevgi, aşk, sanat, estetikle ilgili konulardaki kavramları daha fazla öne çıkarabilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.